Merhaba sevgili arkadaşlar. Masallarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü masalımızın adı Nohut Oğlan. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, güzel bir köyde çocuğu olmayan bir karı koca yaşarmış. Kocası karısına bir gün biraz leblebi almış. O gün Allah'ın dilek kapısı açıkmış. Adam demiş ki, Allah'ım bizim de bu leblebi kadar çocuğumuz olsun, bize yeter. Allah da adamın dileğini vermiş. Bir süre sonra bir sürü çocukları olmuş. Çocuklardan bir tanesi diğerlerinden biraz büyükmüş, o da Nohut oğlanmış. Bir gün baba tarladayken anneleri çocuklarına ekmek yapıyormuş. Anne bir an sinirlenmiş, oklavayı çocukların kafasına indirmiş. Nohut oğlan hariç bütün çocuklar tandıra düşmüşler. Üzülen kadın ağlamaya, sızlamaya başlamış. Ama ne çare ki iş işten geçmiş, çocuklar ölmüşler. Nohut oğlan artık annesine inanmıyormuş. Onu da tandıra atacağını düşünüyor, annesinden sürekli kaçıyormuş. Annesi bir gün Nohut oğlanın gönlünü etmiş, karnını doyurmuş, kocasının azığını da hazırlamış, eşeğe yüklemiş. Nohut oğlan da eşeğin kulağına girmiş, tarlaya doğru yol almaya başlamışlar. Yolda eşeğin sahipsiz gittiğini gören birkaç adam üzerindeki ekmeklerin yarısını yemişler. Nohut oğlan ses çıkarmamış önce. Tam ayranı içmeye kalkmışlar. Nohut oğlan, "İçmeyin, o ayranın yarısı babamın" diye bağırmış. Sesin nereden geldiğini anlamayan adamlar korkmuşlar ve kaçmışlar. Eşekle tarlaya varan Nohut oğlan azığını babasına vermiş. Babasına, "Tarlayı ben süreyim mi baba?" demiş. Baba, "Olur mu hiç oğlum, öküzler pisler, sen pisliğin altında kalıp ölürsün" demiş. Çok ısrar edince dayanamamış, izin vermiş babası. Masal bu ya arkadaşlar, padişah da oralardan geçiyormuş. Öküzlerin kendi kendine tarlaya sürdüğünü düşünen padişah adama bunun nasıl olduğunu sormuş. Adam da, "Kendi kendine olur mu padişahım, oğlum sürüyor tarlayı" demiş. İnanmayan padişaha oğlunu göstermiş.
Padişah önce inanamamış. Adamdan oğlunu kendisine satmasını istemiş. Adam da oğlunu padişaha satmış. Nohut oğlan gizlice babasına, "Baba, ben padişahın cebine girerim, delik açarım. Sen de dökülen altınları toplaya toplaya gelirsin" demiş. Adam altınları toplayıp evine, Nohut oğlan da padişahın cebinde saraya gitmiş. Nohut oğlan sarayda padişaha sormuş. "Ben şimdi ne iş yapacağım?" Padişah, 40 tane devam var, onları otlatırsın demiş. Develeri güderken Nohut oğlan otlu bir yere yatmış, keyif sürüyormuş. Develerden biri fark edemeyerek bizim Nohut oğlanı yutmuş. Aramışlar, taramışlar, Nohut oğlanı bulamamışlar. Biraz zaman geçince bir ses, "En büyük devenin midesindeyim" diye bağırıyormuş. Padişah bütün develeri kestirmiş. Yine bulamamışlar. Etleri halka dağıtmışlar. Nohut oğlanın olduğu işkembede fakir bir kadına düşmüş. Kadın işkembeyi yıkarken Nohut oğlanı görmüş ve korkmuş. Nohut oğlan da oradan kaçıp gitmiş. Bir çalının arkasında iki hırsızla karşılaşmış. Hırsızlar, ak koyunu mu çalsak, kara koyunu mu çalsak diye tartışıyorlarmış. Nohut oğlan kara koyunu diye seslenmiş. Korkan hırsızlara kendini göstermiş. Kara koyunun eti daha güzel olur demiş. Kara koyunu kızartıp bir güzel yemişler. Hırsızlar Nohut oğlanı su almaya göndermişler. Suyun başında çobanı görmüş. Elindeki fenerin ışığında biraz ısınınca yandım, yandım diye bağırmaya başlamış. Bunu duyan çoban sürüyü bırakıp kaçmış. Nohut oğlan sürüyü kendisine almak istediğinden bir plan yapmış ve bağırmaya başlamış. Vurma çoban amca, vurma, koyunu ben yemedim. Aha şu çalının arkasındaki hırsızlar yedi diyerek bağırıyormuş. Bunu duyan hırsızlar da kaçmışlar. Sürü de Nohut oğlana kalmış. Toplamış sürüyü, doğru baba evine dönmüş. Bundan sonra zengin ve mutlu bir hayat sürmüşler. Evet, masalımız da burada bitmiş. Hoşça kalın arkadaşlar.